Evet değerli kardeşlerim, bir temizlikte daha sizlerle beraberiz. Panellerimizi ortalama aylık olaraktan ayda bir kez temizliğini yapıyoruz. Şu anki durumunu görüyorsunuz. Alt taraflarda özellikle bayağı bir tozlanma olmuş. Hatta şöyle göstereyim, biraz daha çamurlaşmış tozlar. sekiz panelimiz monokristal üç yüz üç yüz yirmi beş watt aralığında. Yani dört tanesi üç yüz yirmi beş, diğer dört tanesi de üç yüz watt civarında bir güce sahip. Yani ortalaması üç yüz wattlık bir panel gücümüz var. Adet başında. Toplamda da bin dört, iki bin dört yüz wattlık panel gücümüz var. Panellerimiz güneydoğu yönüne bakıyor hemen hemen. Tam olaraktan yani çok az bir farkla azıcık yönü dönük ama genel olaraktan güney yönü. Bölge yol kenarı, hatta göbek var. Biraz trafik yoğunluğu var. Ondan dolayı biraz toz oluyor. Ondan dolayı aylık olaraktan hemen hemen havanın durumuna göre, yağmur yağdığı zaman çıkmıyorum genelde. Yağmur temizliyor. Bir nebze de olsa üstündeki tozları alıyor. Ama yani yaklaşık bir aylık bir temizlikten sonra bir ay içinde olan görüntü bu şekilde. Yani panelleri mutlaka kontrol etmeliyiz, temizlemeliyiz. Verim düşümlerinde de paralel seri bağlantıları mutlaka kontrol etmemiz lazım, bağlantılarını. Çünkü uzun yıllar gidebilecek bağlantılar olsa da hava şartlarından dolayı, sıcak soğuk şartlarından dolayı bağlantılarda aksamalar vesaire olabiliyor. Şu an en üst kattayız, yani üçüncü kattayız. Üçüncü kattan zemin kata iniyor bağlantımız. Sen bu şekilde temizliği nasıl yapıyoruz derken, dersek öyle bir soru sorarsanız aklından geçiyorsa deterjan kullanıyor musun gibisinden, hiçbir deterjan kullanmıyorum kesinlikle. Solüsyon vesaire var diyorlar ama gerek duymuyorum. Saf suyla, temiz suyla, yani kaynatılmış suyla temizliyorum. Genelde öyle yapmaya çalışıyorum yani. Hani hortumu takıp da temizlemiyorum kesinlikle, çünkü yüzündeki kalan sularda kireçleme yapıyor. Bu sefer panellere daha çok zarar veriyor. Bunlar da önemli, önemli ince ayrıntılar diyeyim. Paneller artık çok değerli. Çok daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor maalesef. Şu panelin tanesi şu an, hani fiyat vermek doğru olmaz ama T L bakımından üç bin beş yüz lira civarında. Yani artık çok değerliler. Zaten değerlilerdi. Bu saatten sonra çok değerli oldular. Dediğim gibi karanlıklar güneşle aydınlanacak diyoruz. Videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olmayı, beğenip paylaşmayı unutmayın.
Gelecek videolardan haberdar olmak için mutlaka zili açmayı unutmayın. Sistemimiz bu şekilde. Çalışmasına son gaz devam ediyor. Bu ayki verimimiz de ay sonu itibariyle gelen fatura ile beraber tekrardan anlatacağım zaten. Güzel tasarruf sağladığımızı düşünüyorum şu an. Kullanımımızdan kaynaklı. Daha sonraki videolarda daha farklı konulardan bahsetmeye çalışacağım. Hepiniz hoşça kalın, esen kalın.